Yanaklarım ağrıdı. Ne kadar çok güldüm. Güldüm soldum.
Çekince.
<laughs>
Siktir git ya.
Oyuna girince istek at. Emredersin ya reis. Başka isteğin var mı? Ha?
Geri zekalı. Hemen geldin zaten.
Söyle, onu da yapmayalım.
Ya Sufle atacağın duvarın.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son
Ben ne alaka?
Aa.
Ben duvar atmadım ki.
tertemiz.
Ha sen su şey. <laughs> Tamam. Konser alan ölüyor amına. Hayır ben alacağım. Niye koşuyorsun?
<laughs> Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu.
Boşuna. Bombayı çözerken atarız. Ne oldu?
Çayım soğumuş.
Geri zekalı. Esprini yap. Esprini yap.
Güldüm soldum.
Malamını.
<laughs>
Allah cezanı versin ya.
Soldaydı.
Tabanca.
Bunun, bunun, bu vuruşlarının tamam mı? Videoda görmek istiyorum. Bak bize
Konuşuyorum konuşuyorum diyorum ki bu salaklar diyorum bana niye tepki vermiyor, sonra diyorum <laughs> aklıma geliyor konuş. Ente hocam. İyiyiz, relax.
Sufle bir sus ya.
Oğlum niye susayım lan? Yani
hocam sufle
Konuşuyorsun.
para parayla değil ya konuşmak.
susarsa olmaz.
Yani ben ben susarsam susarsam su içerim arkadaş.
Lan Allah cezanı versin ya.
Yemin ederim.
Çok iğrençsin ya. Bence de.
Ay.
Aga.
<laughs>
Ay.
Bir tane körüm var.
Sarmal bomba yolda. Sis atıyorum. Biri gitti. Teçhizat lazım.
Dolap da çıkmıyor değil mi bana? Yarım mı oynayacağım? Ay ananı.
Kanka bu engelli engelli. Engelli.
O var ya spastik ha.
Alarm botu kuruluyor.
Ay ben çok eğleniyorum gençler.
Sesleri salıyorum. Biri düştü.
Uy!
Şimdi eğlenme sırası.
Ananı sikeyim. Hadi Clove.
Son otuz saniye.
Gittim mi sandınız?
Spike yerleştirildi.
Az daha.
Market var.
Bekle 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 bekle.
Bir say.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal lan sana.
Lan var ya.
Life round attı.
Beton yetmez. Beton yetmez amına koyayım. Şu eğime bak be.
Hayır.